Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün eğitim alanında şey nasıl gireceğiz? Onları da iyi izleyin. Video like atın, abone olun ve kaç gündür video atmıyorum. Bugün güzelce ne izleyin. Eğitim alanında nasıl görünmezlik olacağız. Bu yalan değil arkadaşlar. Gerçek durumda. Kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın. Çünkü görüyorum sizi burada. Hemen görüyorsunuz zaten. Şuradan e, sniper'ımızı alalım. Bir de şu pompalı alalım. Tamamdır. Bir de deagle alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle deagle'ımızı alalım. Bir de şeyimi alayım. Odonumu alayım. Hı. Evet. Hemen e, mesajlar odasına gidelim. İlk ne lazım? Motor lazım bize. Hemen motora gideceğiz. Ama arkadaşlar tek başına öğretin. Kimse öğretmeyin. Herkes vallahi billahi ben size öğretiyorum. Herkes öğretirseniz bitti. Artık kimse siz onu görmüyorsunuz. Yani ben de bir kardeşim sağ olsun bana söyledi. Abi bana video yolladı. Teşekkür ederim, buradan da selamlıyorum. Yani siz onu tanımıyorsunuz şu an. O şeyde arkadaşlar, şu ne ya? Birisi benim hesabıma mı oynamış ya? Şuna bak ya hele. Şuna bu kadar yeter. Heh. Motor nerede? Nereye kadar? Hemen binek, oyunun sesini de kısmak lazım ki çünkü o kadar da ses. Biniyorsunuz motor arkadaşlar. Hemen bir hareketlensin. Heh. Şu merdiveni oraya kadar getireceğiniz. Biliyorsunuz çıkartmayı sanırım. Bazı arkadaşınız biliyor zaten. Abi bakayım. Hay sik. Ya abi bu ne ya? Abi motor dik duracaktı. San. Abi şunu arkadaşlar, şurayı üste çıkarak devam edeceğiz. Bekleyin arkadaşlar, çok video çekmeyin. Arkadaşlar tamam bölüm. Şimdi şuradan bir döndürerek inşallah kalmaz aracımız. Burada inşallah. Heh, tamam. Şu evi, şu kulübeyi görüyorsunuz zaten, motoru diklemişim ona. Heh. Ona geri geri geleceğiz. Şöyle bakın bak. Gel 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 gel. Böyle döndürerek dur bakalım. Şunu şöyle getirerek şöyle bas bas bas. Şöyle gitmez mi? Gitmez arkadaşlar. Bakayım. Heh. Tamam tamam. Şunu şöyle geri geri geri. Abi yok. Heh. Bakın arkadaşlar, bunu böyle yapıyorsunuz ya. Hemen böyle yapıyorsunuz.
Heh, böyle işte. Evet. Böyle içine giriyorsunuz. Şu hayattaki kaykayın oraya buraya kadar hızlı koşacaksınız ve içeride olduk. Ve içerideyiz. Şu an şurada. Hmm, istediğiniz kadar bomba. Vallahi işte görünmezsiniz. Ama bomba atarak insanları öldürmüş olabiliyorsunuz. İşte kanalımıza abone olun, like atmayı da unutmayın. Ve Discord, Discord ne diyorum? Arkadaşlar oyun I D'ımı koymayacağım. İsmimi sadece koyacağım. Eğer ben bulamazsanız bulamazsanız size kalmıştır. İstediğiniz kadar istediğiniz koyun. Ama bakın öldürdüm. Şu an beni izliyor. Ben böyle bir hareket çekeyim onu. Kapak olsun ona da. Like atmayı unutmayalım. Ve burada aha buraya buz koymuş. Arkadaşlar sadece yavaş ilerliyoruz. Çünkü e, o buz çoktan beri koymuş, bize şimdi geliyor. Anladınız mı arkadaşlar? İnşallah bom yer. Yok. Yok yenmedi. Yese çok güzel olacaktı. Şöyle arkadaşlar şu an benim aa bak abi bak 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 bak. Bak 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 şimdi tek ye sen şimdi orada kalk kalk kalk. Hop. Ya yok ya. Şöyle at. Şurayı da at. Çünkü herkes oraya kaçıyor. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı yine unutmayalım arkadaşlar. Ee, YouTube sağ olsun bizi beş yüz görünmeden bin yaptı. Teşekkür ederim YouTube'a. Siz de YouTube'a girmek istiyorsanız fikir olmak için bana sorun. Sizlere yardımcı olabilirim. Mesela intro nasıl yapılır? Onları da söyleyeceğim. Ama siz de kanalıma abone olun. Ne sağda solda video çıkıyor ya arkadaşlar. Ben de onu koyuyorum. Onları ben öğrenmiyorum. Yani abimden öğreniyorum. Abim biliyor. Her şeyi biliyor. Zaten o da YouTuber'dur. Ama ismini maalesef size veremem. Çünkü siz daha küçüksünüz arkadaşlar. Korku oyunları oynuyor. O yüzden o biliyordur. Her oyunda size veremem. O yüzden kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. O da video çekiyor zaten. Siz görmüyorsunuz. O başka yerden çekiyor. Siz onun kanalını bulamazsınız da. Böyle bakın burayı da boş boş sıkmayı da unutmayalım. Bombalar. Aha. Kesin burada biri var. Abi ye sen şunu. Uy, abi yedi. Kafa girdi. Şu an ben, beni bularsa vurulsunlar ama canım sınırsız full. Bakalım şuralara gelin arkadaşlar zaten. Şurada kalın ve bum. Şöyle bombalarla bombalara böyle atın ve şak.
Şöyle şurayı da atalım da. Şurayı da at. Şurayı da at. Ben bombayı biliyorum nerede kalıyor. Abi nasıl gitmiyor ya? Bak, aa bak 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 bak. Şunları da kırayım da nerede o? Abi ya vallahi deme ya. Şu an o bizi vursa bile video iki dakika oldu. Aha. Buradan abicim sana selam. Ana. Uy. Adam buraya gidiyor. Adam buraya gidiyor. Kesin şuraya gitti. Ya da şuraya gitti. Bak fark ettim zaten bile. Aa bak evet. Abi bakın içeride kaykay sürülüyor mu? Evet sürülüyormuş. Ama siz görmüyorsunuz. Siyah şeyleri gördüyseniz demek ki oradan gidilmiyor. Ben fark ediyorum. Ben şuradan gidiliyor. Şu buradan gidilmiyor. Şurayı da arkadaşlar sizi zaten gördü. Şuralara bombalar. Elinizde sadece tutsanız yeterli arkadaşlar. Şöyle yere atalım ve kimse yok burada. Tamam. Bak birileri buraya daha önce gelmiş. Bak bak bak. Abicim sen ne işin var? Senin burada ne işin var ya? Aha. Bak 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 sen şöyle bir bak şuna ya. Ha? Hele buna bak ya. Aha. Şurada işte burada gelirsiniz sokarsınız işte. Şuraya, işte şuradan vurursan zaten adam işliyor havaya. Ama işte oyuna girince dokuz yüz doksan dokuz. Eskiden ben bu fire değil başka Free Fire'de bayağı kill almıştım. dokuz yüz dokuz hepsi de tıfıl anam. Nasıl tıfıllık? Resmen dilençiler ya resmen. Zaten o Free'yi tanıyorsunuz zaten. O zaten siz onu biliyorsunuz. Ya abi kafa o biri burada demek ki saklanıyor. Abi he. Şurada haritanın üstüne baksan zaten anlarsınız da. Bakın burada dilek var, görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar video bu kadardı. Sağda solda video çıktı. Onlara tıklayarak videomuza devam ederiz. Eğer tarz videoların devamını istiyorsanız abone olun, like atmayı unutmayın. Abi daha fazlasını istiyoruz diye bu kadar yapacağınız yorum bu kadar. Ve benle oynamak istiyorsunuz, isminiz, oyun aydınızı bırakmanızı tercih ederim. Bırakmazsanız da oynamayalım. İsmimi de, isminizi bulmaya çalışırım. Ama bulamazsam da siz de verirsiniz. Siz de beraberler oynayalım. Like atın ve abone olun. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Çok video oldu. Görüşürüz.